Plütark'ın aktardığı Yunan efsanesine göre Girit'ten zaferle dönen Theseus'un gemisi Atina'da hatıra olarak uzun süre muhafaza edilir. Zamanla geminin tahtaları çürüdükçe yenileriyle değiştirilir. Öyle ki bir gün geminin değiştirilmedik hiçbir parçası kalmaz. Bu durumda gemi hala Theseus'un gemisi sayılır mı? Yoksa başka bir gemi haline mi gelmiştir? Gemi, antik filozoflar için tartışma konusu olur. Theseus'un gemisi paradoksu, antik Yunan'daki Theseus efsanesine dayanan bir düşünsel sorundur. Paradoks, zaman içinde bir nesnenin, bu durumda Theseus'un gemisi oluyor, tüm parçaların değiştirilmesi durumunda bu nesnenin hala aynı nesne olup olmadığı sorusunu gündeme getirir. Özetle, bir gemi zaman içinde arızalı olan parçaları değiştirilerek tamir edilir. Yavaşça geminin tüm parçaları tahta döşemelerden direklere kadar tamamen yenilenir. Sonunda geminin hiçbir orijinal parçası kalmaz. Soru, bu artık Theseus'un gemisi midir? Yoksa tamamen yeni bir gemi midir? Bu paradoks, nesnelerin kimliği, sürekliliği ve değişimi üzerine derin felsefi sorular gündeme getirir. Kimlik sorusu, bir nesne tüm parçaları değiştiğinde aynı nesne olarak kalır mı? Süreklilik sorusu, bir nesnenin kimliği zaman içinde parçaların değişmesiyle korunur mu? Parçaların rolü, gemiyi Theseus'un gemisi yapan şey nedir? Parçaları mı yoksa geminin belirli bir yapısı mı? Parçaların tamamen değişmesi durumu. Tüm parçalar değişirse gemi eski kimliğini kaybeder mi? Bu durumda gemi hala Theseus'un gemisi olmaya devam eder mi? Yoksa yeni bir gemiye dönüşür mü? Yeni bir geminin yapılması durumu. Eğer geminin parçaları değiştirdikten sonra eski parçalar bir araya getirilirse bu yeni gemi de Theseus'un gemisi olarak kabul edilir mi? Parçaların birliği. Bazı felsefeciler bir nesnenin kimliğinin parçalarının bir arada olmasına bağlı olduğunu savunur. Bu görüşe göre gemi parçaları tamamen değiştiğinde bu yeni nesne Theseus'un gemisi olmaz.
Bütünün kimliği. Diğerleri ise bir nesnenin kimliğinin yalnızca parçalarının toplamı değil, aynı zamanda bu parçaların düzeni ve yapısı olduğunu savunur. Bu görüşe göre geminin yapısı ve fonksiyonu değişmedikçe Theseus'un gemisi olarak kabul edilebilir. Teknolojik örnekler. Bu paradoks günümüz teknolojisinde de ortaya çıkabilir. Örneğin bir bilgisayarın parçalarını tek tek değiştirirken bilgisayar hala aynı cihaz mı olur? Hukuki ve sosyal konular. Bu düşünce aynı zamanda hukuki kimliklerde de geçerli olabilir. Bir bireyin kimliği bedensel veya psikolojik değişimlere rağmen hala aynı birey olarak kabul edilebilir mi? Theseus'un gemisi paradoksu kesin bir çözümü olmayan bir sorudur. Çünkü her görüş farklı bir bakış açısına dayanır. Birçok parçadan oluşan bir kimlik. Geminin tüm parçaları değiştiğinde bile yapısal bütünlük ve işlevsellik devam ediyorsa, bazı felsefi bakış açıları da bu gemiyi hala Theseus'un gemisi olarak kabul edebilir. Değişim ve kimlik. Ancak tüm parçalar değiştiğinde kimlik kaybı yaşandığını savunan bir görüş de vardır. Bu durumda gemi yeni bir kimliğe sahip olur. Sonuç olarak Theseus'un gemisi paradoksu, nesnelerin kimliği ve sürekliliği üzerine düşündüren bir sorudur ve farklı felsefi yaklaşımlar farklı çözümler önerir.